Hava atışıyla birlikte ilk hücum Anadolu Efes'in. Will Clyburn. Pot altında atışı başarılı Will Clyburn'un iki sayısıyla başlıyor. Shane Larkin. Furkan Haltalı tepede perdede. Rodrigue Beaubois. Şimdi pot altında Will Clyburn topu istiyor. Clyburn sırtı dönük. Markel Starks savunuyor onu.
3 saniye.
Will Clyburn dışarıya çıkardı. Amath M'Baye köşede 3 sayılık atışı kullandı ve isabeti buldu. Amath M'Baye. Ercan Osmani smaçla bitirdi. Rodrigue Beaubois. Can Korkmaz bu kez araya girdi, topu çaldı. Ercan Osmani tam sahayı geçti. Ercan Osmani smaçla bitirdi. Burak Tuncer. Köşede Will Clyburn smaçla bitirdi Clyburn. Shane Larkin turnikesi kaçtı. Rebound Hakan Sayılı. Markel Starks, Hakan Sayılı. Gabe Olaseni. Koridorları harika doldurdu Daçka.
Evet, sistemler, düzenler bir yere getirdi maçı ama
Shane Larkin Bryant Dunston'ı buldu. Dunston atışı başarılı.
ikinci yarı itibariyle Clyburn'e Beaubois ve Larkin eşlik etmeye başladı. Bu da Anadolu Efes'in hücumlarında top paylaşımıyla beraber skor opsiyonlarını arttırdı.
Markel Starks. Ercan Osmani 3 sayılık atışı kullandı ve isabeti buldu Ercan Osmani.
Oo. Müthiş oynuyor bugün Ercan.
Ercan Osmani köşede. 3 sayılık isabet Ercan Osmani'den. Ercan Osmani şimdi Tibor Pleiss'ın üstüne gitti. Ercan Osmani.
Oo.
Clyburn Aaron White'ı seçti. Birebir oynamak için.
3 saniye.
2 saniye, 1 saniye Clyburn 3 sayılık atışı. Will Clyburn. Doğuş Özdemiroğlu dışarıya çıkardı. Aaron White ekstra pas. Wayne McCullough. Şimdi Can Korkmaz. Wayne McCullough. Dribbling üstü orta mesafe kaçtı.
Oo.
Oo, Aaron White! Nasıl çıktı bir anda? Doğuş Özdemiroğlu. Doğuş 3 sayılık atışı. Doğuş Özdemiroğlu! Darüşşafaka Lassa'nın 3, Anadolu Efes'in 2 molası var. Efes 2 faul daha yapabilir. Bryant Dunston dışarıya. Köşede Rodrigue Beaubois'yı buldu Anadolu Efes. Çok iyi bir hücum Anadolu Efes'te.
Aaron White 3 sayılık atışı. İsabetli değil. Doğuş Özdemiroğlu reboundları almaya devam ediyor. Can Korkmaz'a fırlattı topu.
Ve topu da istiyor Doğuş.
Evet. Can. Çok uzaklardan. Can Korkmaz! Çok önemli bir üçlük Can Korkmaz'dan. White bunu da kaçırdı. 80-77. Rodrigue Beaubois. Doğuş Özdemiroğlu karşısında. Beaubois.
Larkin'i aradı.
Shane Larkin tepede. Larkin birebir oynuyor. Elinden kaydı top. Shane Larkin Aaron White'ı geçti. Larkin pası verdi. Ama basket bir de faul.
Basket
Süreyi eritiyor Doğuş Özdemiroğlu. 10 saniye kala başladılar. İlk perdeye Doğuş Özdemiroğlu çembere gitti, zorladı pota altına Akwasi Yeboah ve topu çaldı Anadolu Efes. Rodrigue Beaubois Shane Larkin 2, 1, Will Clyburn attı.
5 saniye.
Clyburn bitirdi maçı Will Clyburn. Aaron White, Can Korkmaz ve süre doluyor Anadolu Efes. Harika bir geri dönüşle Darüşşafaka Lassa'yı mağlup etmeyi başarıyor.